Dur, bunu yayına vermeyeyim. Bundan bir şey çıkar. Dur, şundan bir şey çıkar. Monitörü kırdım. Oğlum son sesteydi, senin ananı avradını sikeyim ben ya. Oğlum monitör kırıldı. Oğlum Kebodak TR. Ulan Kebotak TR. Ulan Kebodak TR. Senin ben ananas avradas koyu baslan. Ulan çocuk, ulan setup'ımın içine sıçtın, monitörüm kırıldı, piç kurusu. Abi şaka gibi ya. Abi şaka gibi ya. Abi ya. Oğlum yemin ediyorum. Bak. Yemin ediyorum. Ya gülebilirsiniz. Abi gülebilirsiniz, normal. Komik bir şey. Abi. Bak. Şerefsiz nasıl bir link attıysa hakikaten o şeyi atmış. Print screen falan herhalde bir şeye benziyor falan. Ben de GIF yani o fotoğraf yani o sitede fotoğraf yükleniyor bir tek. Başka bir şey yüklenmiyor. İnandım abi. Hani bir şey yaptı, beni bir yere oturttu, bir kadına oturttu, bir şey. Öyle bir şey. O kadar rahatım ki. Bir de programın sesi de çok kısıkmış. Kulağım ona alıştı. Yok, hala gülebilirsiniz. Monitör kırıldı. Anıdır işte bu da, ne yapalım? Ya olacak varsa yapacak bir şey yok abi, ne yapalım?
Abi. Bana müsaade edin, bir kahve falan yapacağım. Canım sıkıldı biraz ya. Kendime kızıyorum vallahi, o çocuğa değil. O çocuğa değil, kendime kızıyorum şu an. Belki vurunca çalışır. Bir yerine böyle düzeliyor ya ama yok yani. Setup değiştireceğiz artık. Ne yapacağız? Bunu her şeyi yan monitöre alacağız. Ne yapacağız? Şöyle yapalım. İç cam kırılmış, evet. Oluyor abi, deneyim, tecrübe bunlar. Ha şu an kendimi o kadar salak hissediyorum ki şu an. Kendimi gerçekten salak hissediyorum abi. Abi tamam tamam, yapmayın spam falan ya. Detaylı göstersene ne oldu? Ana ne oldu, ne oldu? Al detaylı al. Detaylı göster al. Al. Abi.
Abi ne olur kızma, özür dilerim, benim mallığım. Bana da arkadaş yapmıştı. Böyle olduğunu bilseydim yapmazdım. Kusura bakma yayınlar abi, hakkını helal ediyor musun? Helal olsun kardeşim. Tamam, sıkma canını. Siktir git şimdi buradan. Gökay Bulut Aslan 300 bit atıp gün birlik günü chat beraber monitör parası. Ya saçmalama abi, yok öyle bir şey. Yok bu bana ders ya. Bu büyük ders bana yani. Böyle bir şey yok yani. Maaşta <laughs> yeni yatmıştı. Alperen DVC Prime'ını bize ayırıp bize saplamış. Aramıza resmi olarak ilk defa katılışı. Rossetti O desteği için thank you. Vallahi monitöründe değilim ya. Parasını falan monitörünü sikeyim yani ben. Ne bileyim o korku kulaklığı fırlatma falan bazıları deyip şey diyecek mutlaka. Abi RP abartmış al işte bak öyle RP için böyle yaparsan görürsün falan diyecek biliyorum. Öyle bir şey yapacak biri değilim ben ama diyecekler falan onları düşünüyorum, kendime kızıyorum. Salakça buluyorum durumu bu yani.